Arkadaşlar Fatih Selim içeride bugün biraz morali bozuk bir şekilde oturuyor. Bunu çok bekliyordu. Az önce kapıya gelmiş, kargocular bırakmış. Ben açtım. Şimdi ona götüreceğim ve sevincini beraber göreceğiz. Ne zamandır bunun gelmesini bekliyordu. Ne zaman gelecek diye heyecanlanıyordu. Hadi beraber gidelim bakalım ne diyecek. Sessizce söylüyorum duymasın diye karşıda oturuyor. Fatih Selim, senin canın mı sıkılıyordu? Senin canın mı çok sıkılıyordu?
Evet gelmiş.
Evet, sürpriz geldi sana. Ya. Senin canın sıkıldığı için gelmiş olmalı. Baksana, içinde çok fazla kart var. Fatih Selim'in futbolcu kartları geldi arkadaşlar. Çok uzun zamandır bunları bekliyordu. Ne zaman gelecek kargo diyordu. Sevindin mi? Biraz mutsuzdun sanki, değil mi?
Sevindim. Evet.
Şu an mutlu musun?
Evet.
<laughs> Açalım içindeki kartları şöyle bir. İstersen yere dök hepsini. Tam 400 tane kart var bunun içerisinde. Bakın. Of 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 diyorum yani. Fatih Selim ne kadar <laughs> çok kart var burada. Bakın. İçinden mi çıkacak kartlar?
Evet.
Bakayım. Aç bir tanesini, içinden hangi futbolcu çıkacak?
Hı.
Acaba Fatih Selim'in sevdiği futbolcular çıkar mı?
Çıkar ya.
Çıkar değil mi? 400 tane kart var arkadaşlar burada, bakın.
Ama nereden açacağını bir öğrenmeliyiz.
Bir sürü bir sürü bir sürü kart. Açalım bir tanesinin içindekini görelim.
Ama nereden açacağını
Bak şurada işte. Görüyor musun?
gördüm.
Aç bakalım.
Burada bir yerdeydi.
Yapışkanı var oradan. Kartı çıkartıyorsun. <laughs> Ve aç bakalım kim çıkacak. Kim çıkacak? Kim çıkacak?
Uy.
Bakayım.
3 tane kaldı.
3 tane kart. Ama sen kimi bekliyorsun? Ronaldo'yla Messi'yi mi bekliyorsun?
Evet.
Bu futbolcular çıktı arkadaşlar. Fatih Selim bunlar da iyiymiş ama çok aşırı derecede sevinmedi şu anda.
Ama bunlar da iyi.
<laughs> Sevindin mi?
Sevindim ya. Evet.
Yırtma yalnız yaparken yanlışlıkla. Şimdi bütün kartları tek tek açacak Fatih Selim.
Ya, evet.
Acaba içinde ikinci karttan kim çıkacak? Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
<laughs> Göster bakalım. İsimlerini söyle.
Uy, uy.
Bunları tanıyor musun?
Molina.
Tanıyor musun o futbolcuları?
Yok.
Tanımıyorsun.
Mecbur.
Acaba Ronaldo çıkar mı içinden?
Çıkar.
Messi çıkar mı?
Çıkar.
Hadi inşallah çıksın bakalım. Bakın çocuklar, ne kadar çok kart var, gördünüz mü? Burada 400 tane futbolcu kartı var burada.
Şimdiden ne kadar oldu bak. Bak şimdiden ne kadar oldu.
Şu anda 6 tane Fatih Selim kartı açtı. 6 tanesini bulduk. Diğerlerini açıyoruz. Heyecanla açmaya <laughs> devam ediyor.
Aa,
Bunlar kimmiş ya?
Bu Arjantin'den
Arjantinli futbolcu. O zaman tamam, başarılı mıdır yani?
vardır.
Vardır değil mi golleri falan? Tamam, onu da bir kenara koyuyoruz.
Ama o da olsun ama ya.
Açmaya devam ediyoruz. Ronaldo niye çıkmadı? Ben de sana yardım edeyim mi? Biraz hızlıca açalım hadi.
Olur.
Birlikte kartları şimdi Fatih Selim'le açalım. Size tek tek gösterelim. Hızlandıralım bu işi. Çünkü çok kart var. Ben ona yardım edeyim. Baksana, bu karttaki futbolcuyu tanıyor musun? Bir bak bakalım, şu futbolcuyu tanıyor musun? Kim acaba?
Lionelmessi.
Ne? Çıktı mı?
Evet.
Karttan Messi çıktı.
Benzema.
Arkadaşlar Fatih Selim beklediği futbolcuyu buldu.
Maradona çıktı.
Maradona da çıktı. Biliyor musunuz? Ben buldum o kartı. Fatih Selim'e sürpriz yaptım. Yaşasın. Bakın bakın bakın, Messi'yi göstersene. Göster annem Messi'yi. Wow, işte burada Fatih Selim'in kartı.
İşte çok güzel.
Ben bir sürü kart açtım. Fatih Selim bunları şimdi tek tek kontrol etsin. Bakalım içinde ünlü futbolcular var mıymış? Böyle bir futbolcu yolu yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok fazla kart var. Aç aç bitmiyor. Bakın burada bir sürü poşet. Daha da açacak çok kartımız var. Keşke yardım edecek birisi olsa bize, değil mi? Bir an önce açsak da futbolcuları görsek.
Yavuz Emre.
Yavuz Emre hadi sen de gel diyeceğim ama sen kartların hepsini yersin şimdi.
Evet.
Bakın arkadaşlar çok kart var. Ne yapsak acaba? Hızlı bir şekilde açmalıyız bunları. Şöyle göstereyim bir dakika kartlarımızı. Böyle böyle bir sürü futbolcumuz daha oldu.
Bir dakika.
Fatih Selim bunların hepsini şimdi tek tek ayıracak ve yolumuza ekleyecek. Dur anneciğim bir dakika göstereyim kartların hepsini. Şöyle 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 bakın arkadaşlar. Bir sürü futbolcu oldu. Fatih Selim de orada açmaya devam ediyor. Futbolcu yolumuz büyüyor. Büyüdükçe büyüyor. Büyüdükçe büyüyor arkadaşlar. Ve daha açacak çok kartımız var. Bakın arkadaşlar. Galatasaraylıymış bu futbolcu. Al bakalım, al. Yavuz Emre hazine buldu. Fatih Selim <laughs> abisinin kartlarının hemen <laughs> üstüne atladı. Yavuz Emre elleme abinin kartlarını lütfen. Bak abin çok üzülür sonra yırtarsan. Bak nasıl gidiyor. Ama anneciğim o bulmuş onları, bırakır mı hiç? Ay ne güzel kartlar varmış abicim. Poşetli olanları versene onun önüne. Gel sen poşetli olanları al Yavuz Emre. Al bak sen onları al. Heh. Onlarla oyna. Kartları çek önünden anneciğim sen. Çek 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 şöyle. Heh. Kaldır kaldır kaldır. Yavuz Emre sen bunları elleyemezsin. Kaç. Dur bir dakika geleyim de elleyeyim azıcık bakayım diyor. <laughs> Aa, tadına mı bakıyorsun sen kartların? Ama kartlar yenmez ki anneciğim. Arkadaşlar Yavuz Emre Fatih Selim'in kartlarına göz dikti. Eline bir tane kart verdik ama pek duracak gibi değil. Yine gelecek, diğerlerini de almak isteyecektir. Acaba bu kartları biz bu çocuktan nasıl koruruz? Ne yaparız?
Oyun.
Geliyor bakın, geliyor geliyor geliyor, kartların üstüne geldi yine. <laughs> Abin sana izin vermiyor mu anneciğim?
Ya. Anne ya.
Bir bırak bakalım ne yapacak anneciğim, bir bırak.
Hayır.
Ne yapacak bir görelim.
Yırtar.
Yırtmaz annem, yırtmaz.
Yırtılır bunlar, çok ince.
İncecikmiş oğlum, onları alamazmışsın, abin izin vermiyor sana.
Direkt kağıt bunlar.
Kağıtları elleme diyor sana abin. Sen niye elliyorsun?
Hayır. Hayır ablam.
Çok fazla.
Hayır.
Bırak tamam, bana doğru geliyor, gelsin.
Hayır.
Bana doğru geliyor. Bak vazgeçtim diyor. Ellemeyeceğim artık senin oyuncaklarını diyor.
Kumandayı.
Kumanda buldum, ben onunla oynayayım bari. Sizin kartlarınızla işim yok benim.
Oyun odasına götürelim.
Tamam sen oyna anneciğim. Sen kartlarını açmaya devam et. Yavuz Emre'yi ben tutacağım zaten senin kartlarını almasın diye. Tamam mı? Elleme sakın abinin kartlarını, tamam mı?
Ama bunu da elleyemez. Bozulur.
Kumandayı da elleyemezsin, bozuyorsun sonra. Dur onu da alalım elinden. Seni oyun odasına götürmeliyiz Yavuz Emre. Yani başka çaremiz kalmadı artık. Bütün kartları böyle elleyeceksen işimiz zor seninle. Ama Yavuz Emre... Aa Fatih kart ha, poşetli değil mi? Poşetli olursa bir şey olmaz galiba. Elleme elleme sen onları.
Ama anne hemen almalıyız onlardan.
Hemen almalıyız, evet, kurtarmalıyız. Neyse gidiyor galiba. Bir tane kartı aldı kaçıyor şu anda. <laughs> Bir tanesi yeter mi sana Yavuz Emre? Fatih Selim iki tane Messi çıktı değil mi? İkinci Messi nerede? Arkadaşlar biz kartları açarken aa yırttın. Eyvah eyvah, 398 oldu kartlarımız. Tüh.
Bir şey olmaz.
Neden bir şey olmaz?
Allah'tan hiç yırtılmadı.
İnşallah daha yırtılmaz. Başka Messi'miz vardı. Nerede Messi? Göster bakayım. Hani altı mı sakladın?
Çok aşağılarda kaldı.
Bir tane daha Messi çıktı paketten. Biliyor musunuz? Çok fazla Messi'miz oldu.
Anne.
İki tane Messi oldu. Bakalım daha da çıkacak mı? Yavuz Emre geldi tabii ki kartları.
Ama kutusunu buraya koyacak.
<laughs> Ay kutusunu alıyor. Ay kutusunu da elleme. Onun içine kartları doldurur abin. Bozma onu. Değil mi anneciğim? İçine koyarız kartlarımızı.
Evet ama oyun yerine koymalıyız.
Yavuz Emre bir bırak şunları ya. Sen ne yapacaksın? Bırak. İnanamıyorum.
Uy.
Ronaldo çıktı.
Ronaldo.
Bakın arkadaşlar. Fatih Selim'in kartlarının içinden Ronaldo çıktı.
Şimdi biraz bende.
Bakayım anneciğim. Şu anda çok heyecanlı bir andayız. Ronaldo çıktı. Bir de ne çıkmıştı? Messi çıktı.
Ne?
Bir de Pele mi çıktı?
Evet.
Pele de çıktı arkadaşlar. Bir sürü kartımız oldu.
Senin gözünü.
Efsane kart bu, elmas kart arkadaşlar, yaşasın. Muhteşem. Yavuz Emre sen bir dur bir dur. Abim bak Ronaldo'ları buluyor, Messi'leri buluyor kartın içinden. Bir Pele.
Bak Pele, Pele yüzlük.
Ne? Yine mi Pele çıktı?
Hayır.
Ay inanamıyorum. Göstersene.
Güç 97, yaş 82.
Getir bakalım. Ver ver ver. Ver bakalım. Bakın. Bakın burada da Pele, Neymar. Oo süper. Çocuklar bakar mısınız? Muhteşem kartlarımız oldu.
Anne yamultmuş bunu.
Yamultma Yavuz Emre, yamultma.
Hayır, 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 hayır.
Yavuz Emre ne yapıyorsun? Bir dur Yavuz Emre ya. Bak kartları yırtarsan abin sana çok kızar. Dur ben seni alayım bir dakika. Yavuz Emre'yi oyun odasına götürdük. Oraya bıraktık oyuncaklarla oynasın, bizi unutsun diye. Çünkü bu bizim muhteşem kartlarımızın hepsini yırtacaktı. Neredeyse zor kurtardık ya. Olacak şey değil. Bir tane Ronaldo çıktı. Messi çıktı iki tane. Sonra Pele çıktı. Sonra bir de ne çıkmıştı Fatih Selim? Maradona çıktı. Bir sürü güzel futbolcumuz oldu. Ya onlardan bir tanesini yırtarsa? Bakın şuradaki kartlara bakar mısınız? Ne kadar çok kartımız var. Dünyalar kadar kartımız oldu.
Aa, Ronaldo'yu buldum.
Ronaldo, Ronaldo değil, o değil.
Yok, Ronaldo değilmiş.
Ronaldo nereye kaçtın acaba? Seni nereden bulacağız şimdi Ronaldo? Arkadaşlar kartlarımız çok güzel. Fatih Selim çok mutlu değil mi?
Çok güzel kartlar çıktı.
Evet annem, çok güzel kartların var. Bakın bunları Fatih Selim bundan sonra hepsiyle tek tek.
Acaba FIFA'da neler var?
Bir de onu mu istiyorsun?
Aynen.
Bir de o kartı mı <laughs> istiyorsun? Fatih Selim doymak bilmiyordu. Bakın kartlar burada. Bu kutunun içerisine hepsini dolduracağız şimdi. Bundan sonra bunun içinde dursunlar, kaybolmasınlar, tamam mı? Ama Yavuz Emre bunları ortada görürse bittik biz arkadaşlar.
Şimdi
Hepsini toplayacağız şimdi Fatih Selim.
toplamamıza bak ya.
Evet şimdi toplayacağız hepsini. Kartlarımızla oynayacağız. Yusuf'u da çağıralım, beraber oynayalım, olur mu? Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın. Bay bay.